Merhaba arkadaşlar. Bir saniye. Merhaba arka Merhaba arkadaşlar. Benim adım Samet. Bugün sizlere hmm, e, hmm, ne anlatayım size bugün? He, şey anlatayım bugün size, fırlatıcıdan, fırlatıcıdan neler olur onları göstereceğim size bugün. Şimdi bakın. Başlıyoruz. İlk önce kullanacak malzemeler. Bir saniye. Kullanacak malzemeler alalım. Ee, şuraya gel şuraya gelelim. Görüyor, gördüğünüz gibi kızıltaş alalım. Ee, bir de fırlatıcı, bir de fırlatıcı alalım. Bir de şalter alalım. Bir de kızıltaş meşalesi alalım. Başka alacağım şey kaldı mı? Evet, bir tane de istediğiniz gibi bir tane blok alın işte. Ee, göstereceğiz şimdi. Şimdi bunu böyle koyuyoruz. Bunu böyle, bunu böyle, bunu kesiyoruz. Bunu böyle, bir daha böyle, bir daha böyle, heh, böyle. Ee, bunu nereye koyarsanız koyun, ya buraya ya şöyle, bir saniye. Yok ya, ya da boş verin onu. Ben böyle yapıyorum genellikle arkadaşlar, bakın böyle yapıyorum ben. Sonra şöyle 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 bir saniye, şöyle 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 şöyle. Nasıl olur bakayım. Tamam, oldu. Böyle işte, bir saniye. Şimdi arkadaşlar bunları buraya, bir saniye. Ee, bunu buraya, bunu da buraya, bunu da buraya, bunu da buraya. İlk önce şal, bir saniye. Şa, e, ben ilk önce şalteri koyuyorum. Siz de isterseniz böyle yapın. Kapatayım şunu. Sonra böyle. Bunları böyle. Böyle böyle. Ha, kapalıymış, tamam. Şimdi arkadaşlar ok, ok makinesi göstereceğim size. Ok fırlatıcı. Ee, bakıyoruz. Şimdi bunu açalım. Arkadaşlar bir saniye. Game mode alalım. Gördüğünüz mü? Ok atıyor. Tarımalı ok. Ah.
Bunu özlemiştik yapmayı, nasıl yapılır diye sorarsınız. Bir daha video çekeceğim. Başka şeyler göstereceğim onda da. Onu da görebilirsiniz. Böleceğim bir saniye. Şöyle. Hmm. Başka ne göstereyim size? Ee, benim yaptığım bir tane daha bir şey vardı da onu sonra göstereyim. Ee, hmm, şuna bir saniye, şunları atayım da. Çok çok seviyorum bunları atmasını. Hmm, bir ev yaptım, süper olur arkadaşlar. Ee, arkadaşlar e, bir, bir daha video çekeceğim. O videoda görüşmek üzere. Abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.